Tüm Kamu İşçileri TV kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Şimdi haftaya kamu çerçeve protokolü görüşmeleri kapsamında taraflar bir araya gelecek. Bu kesin ve net. Bunu bilin. Ben cuma günü bekliyordum. Lakin arkadaşlar Çalışma Bakanı da söyledi hala devam ediyor diye. Bu demek ki bu hafta olmayacak demektir. Haftaya kesin olarak bir açıklama gelecek. Görüşme sağlanacak. Ben bunu ayın başında görüşmenin olacağını söylemiştim zaten. Şimdi benim isteğim, kamu işçilerinin burada sesiyim. Sesi olmaya çalışıyorum. Sesinin gür çıkması için çabalıyorum. Kamu işçilerinin talebi, kamu çerçeve protokolünün talep taslağının tamamen eksiksiz bir şekilde kabulünü istiyoruz. Orada yazılan tüm haklar kamu işçilerinin hakkıdır. Şu an kamu işçileri sessiz, sakin bekliyorlar. Mesela memurlar gibi yapmıyorlar. Sessiz, sakin hakkımız olanı bekliyoruz, değil mi? Kamu işçileri gücünün farkında. Birlik olursa neler yapacağının aslında farkında. Biz istiyoruz ki talep taslağın tüm hakları başta vergide adalet, tayin, taşerona kadro, tüm haklar eksiksiz bir şekilde kabul görmesini istiyoruz. Şimdi bu görüşmelerde kamu işçilerinin maaş zamları, sosyal hakları, ek ödemeler, çalışma koşulları gibi önemli konular masada konuşulacak. Ama bundan önceki videolarda Uygar Kipel'in konuşmasını bakın gösterdim size öngörüsünü. Nisan sessiz geçecektir diyor arkadaşlar. Ama Mayıs önemli. Sessiz geçse de Nisan ayı biz etkinlikler vasıtasıyla yani Twitter'dan sesimizin gür çıkması için çabalamamız, uğraşmamız gerek. Sendikadan yani zaten soruyoruz, cevap alamıyoruz. Hiçbir ses seda yok sendikadan. Ama arkadaşlar bizim de gücümüzün farkında olduğumuzu, her şeyin farkında olup sessiz kaldığımızı göstermemiz gerek. Yani demesinler ha bunlar hiçbir şey bilmiyor da demek ki ne versek tamam diyecekler. Öyle bir şey yok. Biz talep taslağında yazılan tüm hakları eksiksiz bir şekilde istiyoruz, talep ediyoruz. Bakın Perşembe günü etkinliğimiz çok büyük olacak. 1 Mayıs'ta KÇP ile ilgili talebimizi dile getireceğiz. Sizlerden ricam orada sen, ben, onun bu sorunu var, bunun bu sorunu var demeden, benim sorunum yok demeden orada birlik olalım. Sen de kamu işçisin, o da, öbürü de. Birlik olmazsak şu an, birlik olmazsak imzalandıktan sonra birlik olmanın hiçbir manası yok. İmzalanana kadar birlik olacağız. Sesimizin gür çıkması için çabalayacağız. İnşallah Rabbim inşallah güzel neticeler gösterir. Kamu işleri adına hayırlı sonuçlar alırız. Bizim de çabalamamız gerek. Bizim ne verdiler mi başından vur tamam de öyle bir şey yok.
Bizim sesimizi çıkarıp her şeyin farkında olduğumuzu ve taleplerimizi sonuna kadar istediğimizi göstermemiz gerek. Beni dinlediğiniz için, benim yanımda birlik olduğumuz için teşekkür ederim size, hepinize değerli arkadaşlar. Burada güçlü bir aile olduğumuzu görüyorum. Beni destekleyen arkadaşlar var. Ben burada sizler için varım. Bundan emin olun. Buna ilave Telegram grubumuza da arkadaşlar Twitter etkinliklerini de paylaşacağım. Mutlaka oraya gelin. Onun linkini de yani kanalın şeyinde ne diyorlar linkini işte bırakacağım. Adresini bırakacağım. Oraya mutlaka gelin. Telegram adresinden Twitter etkinliklerine mutlaka katılın. Twitter adresimizi de mutlaka takip edin. Hepinize güzel günler diliyorum.